Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir duyuru, hatta son duyurumu yapıyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Ne Hissettirir bitti. Ne Hissettirir'den hiçbir şey kalmadı. İlk kez yani belki de 2025'in ilk Ne Hissettirir sözünü bile söylüyorum, kim bilir. Ama Ne Hissettirir ile ilgili ilk videoyu yapıyorum. 2025'in Ne Hissettirir ile ilgili ilk videosunu yapıyorum. Arkadaşlar benim mutlu olacağım ama herkesin üzüleceği bir haber. Evet, Ne Hissettirir bitti. Ve Ne Hissettirir'i en son bırakan kişi benim. Ne Hissettirir'i en son bırakan kişi Ejderha Bey. Evet. Ejderha Bey Ne Hissettirir'i en son bırakan kişi. Yani en azından kendimi böyle <laughs> en yüksek zirvede tuttum. Kimse Ne Hissettirir'e devam etmiyor. Herkes bıraktı. Şu an Ne Hissettirir'i en son bırakan kişi benim. O da 5 ay önce videom var. En son o çekildi. Ve Ne Hissettirir de böyle bitti arkadaşlar. Nasıl başladı? Citrus'la mıydı neydi? Onlarla başladı. Ve benle bitti. Yani Ejderha Bey'le bitti. Citrus'la başladı. Ejderha Bey'le bitti. Bu kadarmış. Ne yapalım? Yolun sonuna geldik. Neyse, o zaman görüşürüz ve bay bay.